Ah çok güzel, o ne? Portakala benziyor.
Anne bu.
Olur. Ne var? İçine para konuluyor ama şimdi para yok içinde. Düşersen görürsün gününü. Çok yaşa. <laughs>
Anne bu yere çağırdı.
Hadi şu tencerelerle yemek yapmayacak mısın sen bana ya? Seni bekliyorum yemek yapman için. Karnım acıktı. Aden. Ama tencerede pişirmen gerekiyor ya önce. Hadi pişir birazcık pişir. Ne var? Dolabın içinde bir şeyler var mı? Oranın içinde bir şeyler var mı altlarda?
Yok.
Yok mu?
Burada da yok.
Orada da mı yok? Merhaba. Arkadaş geldi bak. Aden, yemek yapmayacaksın mı? Onları alabilirsin oradan. O arkandakilerle de oynayabilirsin.
Şöyle.
Sonra mı? Tamam. Şimdi önce yemek mi yapıyorsun?
Pişiyor.
Kesiyor musun?
Yetişmeli.
Evet, tamam. Kes o zaman. Sen ne güzel kesiyorsun öyle. Neyde pişireceksin? Neyin içinde?
Evet, bu şekilde.
Orası ne? Hayır hayır, o tencere değil ki. Tencere bu bak.
Hadi kapat.
Bak kapaklı tencere var burada.
Bak.
Onda pişirmen lazım. İçine koyup kapağını kapatacak.
Hayır bu bu.
Onda mı? Tamam, onda da olur. Hadi. Hadi çok acıktım hadi.
Anne anne.
Evet aynısı hadi. Çok acıktım çok.
Anne bu.
Daha içecek bir şey de verirsin bana. Hadi ye.
Kola.
Kola tamam. Hı hı.
Onun içinde ama orası lavabo. Onun içinde yıkıyorsun, pişirmiyorsun.
O papa.
Arkadaş da oynuyor kızım. Bunda bir şey yok. Hadi oyna. Devam et, tamam. Bir şey yapmıyor kızım, oynuyor. Sen de oynayabilirsin. Bana kopar, sonra da top top yap. Sonra da yapıştır onları. Kopar bakayım, yardım et bana.
Anne şey ben.
Ama ben yaparsam olmaz ki. Buraya yapıştırmak istiyorsan bunları top top yapman lazım. Hayır.
Ha, bayılma.
Önce topları hazırlaman lazım. Tamam o zaman. Ö, ö, heh, kopar şimdi bunu, top yap bakayım. Yap bakayım.
Bayılmıyorum.
Yapabiliyorsun. Bak ne güzel top oluyor elinde. Aa ne güzel oldu. Küçült biraz daha onu. Buruştur böyle iki elinle. Böyle böyle top yap. Aferin. Çok güzel. Şimdi onu kenara koy. Başka bir tane daha kopart. Başka bir tane daha kopart. Bu topları kalbin içine yapıştır. Aferin.
Anne oraya sürmedim.
Oraya sürmüyorum. Kalbin içine sadece yapıştıracaksın.
Anne sürüyorum.
Buraya sürülmeyecek. Sonra buraya süreceğiz. Hadi kal kalbin üstüne yapıştır. Hadi. Yapıştır. Yapıştır. Bunları da yapıştır. Doldur o kalbin içini, tamam mı? Ay resmin üstüne yapıştırdım. <laughs> Tamam. Dur bakayım. Bir tut bakayım. Tamam, bunu bırak bir. Bana göster ne yaptığını. Aden. Burada kimle kimin resmi var?
Bisim.
Kimin resmi?
Bisim.
Evet, çok güzel olmuş. Çok güzel oldu. Değil mi kızım?
<laughs>
Ho, hadi kapat kapağı. Öğretmen dedi ki topluyorsunuz dedi şimdi. Öyle yapmıyoruz ama.
Anne bu.
Öyle değil. At çöpünü kızım. Aden. At. Eline mi yapıştı? Tamam, şimdi gel resim çekelim. Tut kağıdını. Şöyle tut. Evet, hadi yürü bakalım. Hadi sahneye yürür müsün? Aa ne güzel oldu Aden.
Uyamıyorum.
Onu almıyor musun? Tamam, yerine koy, başka bir tane al o zaman.
Uyamıyorum.
İt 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 it. Dur bakayım.
Uyan.
Hadi gel. Uykun mu geldi senin?
Eksiktir. Anne eksik.
Hadi yap sen de hadi.
Babacığım oy.
Ne?
Bu da değil.
Şunları birazcık kenara koyarsak eğer bence yapabilirsin. Kafanı karıştırmasın. İstiyorsan yapmayabilirsin.
Tam yıkma ama.
Aden. Adiş. Yapmayacak mısın? O zaman kaldıralım onu, yerine koyalım, olur mu?
O da
Olur, tamam. Aa, dans ediyorlar. Gidip dans edelim mi? Aa, en sevdiği şarkı. Gel yapalım.
bu suyu.
Ha?
Anne bu suyu bitecek.
Ama onu bitirene kadar şarkı biter kızım. Aden. Aden.